1968 yılında Akhisar'da doğdum. 5 yaşıma kadar Akhisar'ın Harmandalı köyünde yaşadım. İlkokul, ortaokul ve liseyi Akhisar'da tamamladım. Akhisar'daki okul hayatım süresince yazları Kayalı'nda dedemin çay içindeki Çubukçalı'daki tarlalarında tir atarak, pamuk sulayarak geçirdim. Çalışmanın, üretmenin güzelliğinin farkına ilk orada vardım. Yüksek öğrenimimi İstanbul Teknik Üniversitesi Sakarya Mühendislik Fakültesi İnşaat Bölümünden mezun olarak tamamladım. Cumhuriyet Mahallesi'nde sokak arasında tanıştığım futbola olan ilgim üniversite yıllarında da devam etti. Ardından askere gittim. Askerliğimi Malatya'da tamamladıktan sonra yine memleketim Akhisar'a döndüm. İş hayatına inşaat mühendisi olarak devam ettim. Evlendim, iki evlat sahibi oldum. Daha sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'nde göreve kurucu başkan yardımcısı olarak başladım. Siyasi ve Hukuk İşleri Başkanlığı ile devam ettim. Ayrıca İnşaat Mühendisleri Odası Akhisar Temsilciliği ve Spastik Özürler Derneği Yönetim Kurulu üyelikleri yaptım. 2004 yerel seçimlerinde Akhisarlıların oylarıyla belediye başkanı oldum. İlk iş olarak 50 yıllık bir master plan hazırladık. Hayal ettiğimiz Akhisar fotoğrafını oluşturduk ve hemen çalışmalara başladık. Belediye hizmet binası, gölet, mahalle konakları, mezbaha, toplu konut, gıdacılar sitesi, arıtma tesisi, müze, onlarca park ve daha nicelerini Akhisar'ımıza kazandırdık. Çağlak Festivali, Spor Şenliği, Alışveriş Festivali, Ramazan etkinlikleri, sanat atölyeleri ve birçok etkinliklerle Akhisarlıların hayatlarına anlam katmaya çalıştık. En büyük heyecanı da Akhisar sporumuzla yaşadık. 3. Lig'den aldığımız takımımızı önce 2. Lige, ardından 1. Lige, sonra da Süper Lig'e taşıdık. 5 yılda Akhisar'a 3 şampiyonluk yaşatarak Türkiye'de benzeri olmayan bir başarıyı birlikte yaşadık.
Bir rüyayı topu topu 6 yılda gerçekleştirdik. Kazandığımız her başarıda olduğu gibi övünmedik, yükselttiğimiz çıtanın artan sorumluluk olduğu bilinciyle daha çok çalışmaya başladık. Hizmet süremiz boyunca master planımız dahilinde tıpkı bir inşaat gibi önce temel attık, sonra kolon ve kirişleri güçlü bir şekilde inşa ettik. Şimdi sıra geldi bu inşaatın ince işçiliğine. Hizmete büyük projelerle başladık. Hamdolsun pek çoğunu hakkıyla gerçekleştirdik. Şimdi dev projeleri gerçekleştirme zamanı. Akhisarlıların yaşam kalitesi ve mutluluğu için çalıştık. İnanıyorum ki başarılı olduk. Şimdi yeni projelerimizin heyecanı içinde gelecek nesillerin yaşam kalitesi ve mutluluğu için çalışacağız. Daha güzel ve daha güçlü bir Akhisar için.